Arkadaşlar, hayırlı günler, kolay gelsin. Ee, nasılsınız? Üşümüyorsunuz değil mi? Evet. Hepiniz dördüncü sınıfa mı gidiyorsunuz? Ne yapıyorsun? He, öyle mi? Kolay gelsin arkadaşlar.
Efendim siz alalım böyle. Ha? Dur çocuklar, siz de geçin.
Gelin bakalım yanımıza.
Hadi geçin bakalım. Hadi siz de.
Bugün burada trafik dedektifleri projemiz var. Trafik dedektifi olmak için kuralları iyi bilmeliyiz. Bu
Kart mı vereceğiz bunlara?
Doğrudur Sayın Valim.
Ha, tamam, ben kartlarınızı dağıtabilirim. Ben dağıtayım mı kartlarınızı? İster misiniz? Çekelim mi? Hanımefendi, şöyle çeksinler değil mi? Bak şöyle tutalım. Poz da verelim. Senin var mı kız? Al. Al bakalım. Bu tarafta kimler kaldı? Evet. Ve kendimiz kurallara uyuyoruz değil mi? Öncelikle. Öğrendiniz değil mi kuralların hepsini? Evet. Bunu cebinize koyuyorsunuz. Ne yapıyoruz bunlarla?
İnsanları mesela trafikte insanları uyarıyoruz.
He? Onu aracın içerisinde annenizle babanızla yolculuk yaparken kurallara uymazsa önce anne ve babamızı uyarıyoruz, tamam mı?
Burada da talimatlarımız yazıyor, tamam mı? Okursunuz çocuklar.
Çocuklar kurallara Bizim İçişleri Bakanlığımız tarafından bu e, trafik kurallarının çocuklar arasında yaygınlaşması ve farkındalık oluşturmak adına bu trafik e, tırımızı görüyorsunuz. Evet. E, mobil trafik eğitim tırımız burada çocuklarımızın hizmetinde. Bakanlığımızın göndermiş olduğu tırın içerisinde çocuklara eğitim veriliyor. Sonra dışarıda uygulamalı eğitim veriliyor ve çocuklarımız ne yapıyor? Trafik kurallarını öğrenmiş oluyor. Aynı zamanda bunları bugün ne yaptık? Trafik timi ve trafik dedektifi yaptık, değil mi? Trafik kurallarına bundan sonra bu e, kardeşlerimiz, çocuklarımız çok daha dikkat edecekler. Burada amacımız trafik kurallarının çocuk yaştan itibaren çocuklarımız tarafından bilinçli bir şekilde takip edilmesi, önemsenmesi ve uygulanması. Ee, ben emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.